Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar birinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Burak is my best friend. I can always count on him. Burak benim en iyi arkadaşım. Ben ona her zaman güvenebilirim demekti. O zaman Burak nasıl biridir? He always tells me lies. Lies yalan demektir. Bana genellikle yalan söyler. Bu yanlış olacaktır. Eğer ona güveniyorsa ona yalan söylemeyecektir. Never supports me. Beni asla desteklemez. Bu da yanlış. Never tells my secrets to anyone. Benim sırlarımı başkasına vermez. Evet, güvenebileceğimiz bir insanda olması gereken bir ifade. Can't get on well with me. Güven vermiyor anlamındadır. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Bu da e, yanlış olduğu için uygun olan C şıkkındaki never tells my secrets to anyone olacaktır. iki. Nilüfer diyor ki I like using social media and surfing the internet. Ben sosyal medyayı ve internette surf yapmayı, araştırmayı seviyorum. Also ayrıca I love sports and music. Spor ve müziği sevmekteyim. On the weekends, hafta sonları I go to basketball practice. Basketbol pra- pra- e, pratiği yapmayı severmiş. After that, sonra I go to a music club. Müzik kulübüne gitmekteymiş. I have a great time there. Burada harika zaman geçiriyormuş. What is the text about? Bu metin neyle alakalıdır deniliyor. A'da free time activities. Hmm, boş zaman aktiviteleri. Evet, bunu söyleyebiliriz. Bununla ala- alakalı olabilir. Çünkü sosyal medyadan işte yaptıklarından bahsetmekte. Types of music, müzik tipleri yanlış. Cultural heritage, kültürel mirastır, bu da yanlıştır. Family life, aile yaşamı, bu da alakasızdır. Burada boş zaman aktiviteleri anlatılmaktadır. Cevabımız Adana şıkkı. Dedik ve üçüncü sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. Deren'le Duru arasında geçen bir diyalogumuz var. Okuyoruz. What do you think about heavy metal? Heavy metal hakkında ne düşünüyorsun diye sormakta Deren. Duru ise I can't stand. Katlanamıyorum demektir ve önemli bir kalıptır. Katlanamıyorum olacaktır. I can't stand. Listen to it. Onu dinlemeye katlanamıyorum. I think it is nokta nokta terrific, korkunç, impressive, e, ilgi çekici anlamındadır arkadaşlar. Awesome, harika, unbearable ise katlanılmaz. It is unbearable bizim doğru cevabımız olacaktır. Bu da unbearable da katlanılmaz demektir. İkisi aynı anlama gelecektir arkadaşlar. dört. Imagine that one of your friends invites you to a book fair on Friday. Şöyle hayal edin diyor. Bir arkadaşın sizi e, cuma günü E, kitap festivaline davet etti. Fuarına, fe-, e, kitap fuarına davet etti. You will like to join the event, but you have a science project and the deadline is on Friday. Siz gitmeyi istiyorsunuz ama o gün cuma günü fen projeniz var. So bu yüzden what do you say to refuse the invitation? Daveti nasıl reddedersiniz diye sormakta. Tam L G S'lik bir sorudur arkadaşlar. L G S'de de bu tarz sorular sizi karşılayabilir. Yeni nesil olduğunu söylemekte fayda var. A'da I would like love to but I must finish my project. I would love to isterdim ama I must finish my project. Projemi bitirmem gerek. Aradığımız en iyi cevap olacağını söyleyebiliriz. Çünkü gitmek istiyoruz ama o gün neyimiz var bizim? E, projemizi yetiştirmemiz için son tarih o gün aynı güne denk geliyor. O yüzden bu şekilde reddedebiliriz. B'de awesome. I am interested in reading. Harika. Ben de zaten okumaya ilgiliyim. Bu kabul cümlesidir. Bu da yanlış. Yeah, sure. Thanks for inviting me. Elbette. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim. Bu da kabul cümlesidir. That would, would be great. I will be there. Harika olacak, orada olacağım demek de bu da kabuldür. Biz reddettiğimiz için projemiz olduğundan dolayı cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz. Bahar is my best friend at school. Bahar benim okuldaki en iyi arkadaşım. I have lots of things in common with her. Onunla aynı şeylere sahibiz. Aynı e, aktivitelere, aynı seveceğimiz şeylere sahibiz demektir arkadaşlar. Bunun yerine hangisini kullanabiliriz? O sorulmakta. Tell lies, e, yalan söylemektir. Yanlış. Have the same interest, aynı ilgi çekici şeylere e, sahip olduklarından bahsedilmekte. Evet, doğrudur arkadaşlar. Interest ne demektir? E, aynı ilgiye, yani aynı uğraşı anlamında olacaktır. Evet, burada bu anlatılmakta. Backup destek olmak. Share secret e, sırlarını paylaşmak demektir. Bunlar da yanlış arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı have the same interest olacaktır. Altıncı sorumuzla devam edelim. Ercan'la Nilüfer arasında geçen bir diyalog var. Ercan diyor ki, Hey Nilüfer, I want to ask you some questions about friendship for my school project. Sana bazı sorular sormak istiyorum arkadaşlık hakkında, e, okul projesi, projem olduğundan dolayı demekte. Nilüfer ise sure, elbette, I will do my best best to help you. Sana yardım etmek için en iyimi yapacağım. Elimden geleni yapacağım anlamındadır. Ercan bir soru soruyor. Nilüfer ise a good friend should be understanding. İyi bir arkadaş seni anlayabilmeli and reliable, güvenilir olmalı. Nobody wants to have an aggressive and bad-tempered friend. Kimse agresif bir arkadaş istemez diye sormakta demekte. Buna göre boşluğu hangisiyle dolduramayız olarak sorumuzda sorulmuş. A'ya bakalım. What are the personal traits of a good friend? İyi bir arkadaşın kişisel özellikleri nelerdir diye sorduğumuzda Nilüfer zaten iyi bir arkadaşın kişisel özelliklerini saymakta. O yüzden A şıkkı olabilir. Yanlış aradığımız için A şıkkını eliyoruz.
What do you describe a good friend? İyi bir arkadaşı nasıl açıklarsın diye sormakta. Gene bu da aynı şekilde böyle bir cevap alabiliriz. Doğru, yani buraya yerleştirebileceğimiz için yanlıştır. Cevabımızı elemekteyiz çünkü biz olmayanı arıyoruz. What kind of a person should be good friend be? Bir insan, bir kişi iyi bir arkadaş olmak için ne tür şeyler yapmalıdır şeklinde sorulmakta. Bu da gene aynı soruya çıkacaktır. D'deki What do you do when you meet a good friend? Sen iyi bir arkadaşınla buluştuğunda ne yapıyorsun diye sorulmakta. Ee, alacağımız cevap bu olmayacaktır. O yüzden de direkt cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yedinci sorumuz Erhan'la Arda arasında geçen bir diyalog. Erhan diyor ki What do you do in the evening? Akşamları ne yapıyorsun diye soruyor. Arda ise I love listening to music. Müzik dinlemeyi sevmekteyim demekte. Er, Erhan ise well, güzel bir şeyler soruyor. Ardından Arda şu şekilde cevap veriyor. I prefer relaxing music like classical or folk music. Ee, burada arkadaşlar relax yani sakinleştirici müzikleri sevdiğinden bahsedilmekte. Yerli müzikleri ve klasik müzikleri sevdiğinden e, bahsetmekte diyebiliriz. Folk müzik işte yerli türkü ve benzeri gibi müziklerdir diye ekleyebiliriz. A şıkkında do you enjoy listening to classical music? Klasik müziği sever misin diye bir soruya bu şekilde cevap vermeyecek. Zaten do ile sorduğu için yes ya da no ile cevap vermesi daha hoş olacaktır. B'de how often do you go to the concert? Konsere ne sıklıkla gidersin? Konserin e, kelimesi dahi geçmiyor. Anlamsız. C'de what kind of books do you prefer? Ne tür kitapları tercih edersin? Kitaplardan da bahsetmiyorlar, müzikten bahsediyorlar. Eledik. D'de what is your favorite kind of music? Senin favori müziğin nedir, ne türdür diye sormakta. Ee, burada da cevabımız classical ve folk müzik olacaktır. O yüzden de D şıkkı bizim cevabımız. sekiz. The list below shows the interest of Ayda and Elif. Bu liste Ayda ve Elif'in e, nelerini göstermekte? İlgi, uğraşmayı sevdikleri uğraşlarını göstermektedir. Which of the following is an appropriate place for both Ayda and Elif? Hangisi hem Ayda hem de Elif'in alanına girecektir, uğraşına girecektir diye sormakta. Fashion Fair, moda fuarı demektir. Moda fuarı girmeyecektir. Bakın ikisinde de ortak ne olabilir ona bir bakalım. Birine müzik, shopping, books var. Diğerine sports, playing guitar, computers var. Şimdi ikisini ortak olarak müziği söyleyebiliriz. Çünkü biri müzik dinlemeyi seviyor, biri gitar çalmayı seviyor. Bunları ortak paydada nerede birleştirebiliriz? Pop konserinde birleştirebiliriz. Cevabımız pop konseridir. Ee, C'ye bakalım. Book Fair, kitap fuarı, ikisine de ortak değil. Bowling Tournament, bowling turnuvası, bu da ikisinde de ortak değildir ama ikisi de müzikle uğraşı sevdiğinden dolayı pop konseri onlar için e, ortak bir payda olacaktır. Dokuzuncu sorumuz Nilüfer'le Melike arasında geçen bir diyalogumuz var. Nilüfer diyor ki What do you think about teenagers? Teenagers ergen demektir. Ergenler hakkında ne düşünüyorsun diye sormakta. Melike ise they are great. Onlar harika. I think they are sensitive about spending time with their family.
Bence onlar aileleriyle vakit geçirmekte çok hassaslar demekte. Nilüfer ise şöyle demekte. I don't think so because they nokta nokta. Ben öyle düşünmüyorum çünkü onlar şöyledir diyecek. A'da they are always busy with using social media. Onlar genellikle sosyal medyalarıyla meşgullerdir demekte. Evet, bu olabilir çünkü bakın Melike ne diyor? Aileleriyle vakit geçirmekte hassaslar, vakit geçirmeyi severler demekte aslında. Ama e, Nilüfer ise ona katılmıyor. Onlar genellikle sosyal medyayı kullanır demekte. Protect their cultural heritage, kültürel miraslarını korurlar. Ya, alakasız. Learn a lot about their history, tarihlerini öğrenirler. Alakasız. Always follow the rules, kurallara uyarlar, takip ederler. Bu da alakasız. Cevabımız A şıkkı olacaktır. onuncu sorumuz. Which one is true according to text? Text'e göre hangisi doğrudur denilmekte. Bakalım. Hi Gökhan, merhaba Gökhan. I got your email. Senin e-mailini aldım. Thanks for the invitation, but I can't come to your party because I am going to see my dentist that day. Burada e, davetin için teşekkür ederim ama benim o gün e, parti günü nereye gitmem lazım? Dentist, diş doktoruna gitmem e, lazım demekte arkadaşlar. Salih, I hope you will have great fun. Umarım çok eğlenceli olur diye de eklemekte. Buna göre hangisi doğrudur? A'da Gökhan is the sender deniliyor. Gökhan sender değil arkadaşlar. Gönderici değildir, alıcıdır. O yüzden A yanlış. Salih gives a party. Partiyi kim veriyor? Gökhan veriyor. Çünkü Gökhan davet etmiş onu e-mail ile. Bunu da yanlıştır. Biz doğruyu arıyoruz. Gökhan accept the invitation. Gökhan davetiyeyi kabul etmesi her türlü yanlıştır zaten. Bunu gönderen arkadaşlar direkt Salih'tir. Salih daveti reddetmekte ayrıca. Salih is the sender. Evet, Salih göndericidir. Cevabımız D şıkkı. on birinci sorumuzdan devam edelim. Mark'la Pam arasında geçen bir diyalog. How about a slumber party tonight? Pijama partisine bugün için ne dersin diye davet etmekte. Pam ise bir şeyler diyor. Ardından I have an important exam tomorrow. Yarın benim önemli bir sınavım var demekte. O zaman ne yapıyor? Parti davetini reddediyor. It sounds awesome. Kulağa harika geliyor. Yanlış. Oh, I'm sorry but I can't. Çok üzgünüm ama yapamam. Evet, olabilir. Zaten mazeretini açıklamakta. Yeah, sounds terrific. Bu da değildir arkadaşlar. Cool. I would love to. Evet, çok isterim. Bu da kabul cümlesi olacaktır. Buradaki e, reddettiğinden dolayı bizim cevabımız B şıkkı gelecektir. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından on ikinci sorumuzla devam edebiliriz. Gökçen ile Gö- Özge arasında geçen bir diyalog. Gökçen demekte ki What types of music do you like? Ne tür müzikleri seversin diye soruyor. Özge ise I don't like listening to music much. Ben müzik dinlemeyi fazla sevmem demekte, sonra bir şeyler diyor. Ardından Gökçen ise Well, pop and beat, beatbox are my favorite.
Ee, iyi. Pop ve beatbox benim favorim demekte. Which one of the following does not complete the dialogue? Hangisi diyaloğu tamamlayamaz diye olumsuz sorulmakta. Dikkat edelim. A şıkkı. What about you? Ya sen? Sorabilir mi? Evet, olabilir. Hani kendisi müziği sevmediğinden bahsetmekte. Ardından da hani sen seviyor musun, sevmiyor musun diye sormak da olabilir. I, I would li- like to learn your music preference. Burada senin müzik tercihini öğrenmek isterim demekte. Evet, zaten o da müzik tercihlerini e, söylemekte. O yüzden olabilir. What are your favorite music types? Senin favori müzik tipin nedir diye sormakta. Evet, bu da olabilir. Ama D'deki Who is your favorite singer? Senin favori şarkıcın kimdir diye soramaz. Çünkü öyle bir cevap vermemekte. Cevabımız D şıkkıdır. on üç. Look at the definition and circle the wrong one. Hangisi yanlış onu işaretle denilmekte. Trendy, very fashionable. Evet, trendy, very fashionable hani modaya uygun, trend anlamındadır. Doğru verilmekte anlam. O yüzden A'yı eledik doğru olduğu için. Excuse mazeret demektir. To explain why you refuse an invitation. E, senin bir daveti neden reddettiğini açıklayan kavramdır denilmekte. Mazeret, evet, bu da doğrudur. Huge, not very big deniliyor. Yanlıştır. Huge arkadaşlar daha da büyük demektir. Huge koskocaman anlamındadır. Not very big ise büyük değildir diye denilmekte. Yanlıştır. O yüzden bunun anlamı yanlış verilmiş. Cevabımız da C'dir. Diğer şıkkımıza da bakalım. Honest doğru demek, dürüst demektir. Someone always telling the truth. Bir kişi her zaman doğruyu söyleyen kişi anlamında açıklaması verilmiş. Bu da doğrudur. Yanlış aradığımız için cevabımız C şıkkı. on dördüncü sorumuz. Büşra ile Sevgi arasında bir diyalog var. Büşra demekte ki hi Sevgi, ardından bir soru soruyor. Sevgi ise I play video games, meet my friends and go swimming. Ben ne yaparım? Video game, video oyunları oynarım, arkadaşlarımla buluşurum ve yüzmeye giderim. Hangisiyle burayı tamamlayamayız? A'da why don't you go out on weekends? Neden hafta sonu buluşmuyoruz, gitmiyoruz bir yerlere diye sormakta. Böyle bir sorumuz olmaz çünkü bu bir davettir ama biz burada e, bazı aktivitelerden bahsetmekteyiz. O yüzden olamaz. B'de how do you spend your weekends? Hafta sonu nasıl e, harcamaktasın, değerlendirirsin, geçirirsin diye sormakta. Evet, bunları yaparak geçirebilir. Doğru olduğu için eledik. What do you usually go usually do on weekends? Hafta sonları genellikle ne yaparsın? Bu da e, yaptığı aktiviteler olabilir. O yüzden bu şekilde tamamlayabiliriz. D'ye bakalım. Which activities do you usually do weekends? Hafta sonları genellikle hangi aktiviteleri yaparsın demekte. Bu şekilde de doldurabiliriz ama A'daki gibi dolduramayız. Cevabımız Adana şıkkı. on beşinci sorumuz. Which one is an example for apologizing? Apologizing özür dilemektir. Hangisi bir özür dilemeye örnektir deniliyor. A şıkkı another time maybe. Başka bir zaman belki, bir özür yok.
B'de sorry but I must finish my project. Üzgünüm ama ben projemi bitirmek zorundayım. Evet, bu bir e, özür cümlesidir, ifadesidir. O yüzden kabul edebiliriz. C'de I have another plan. Başka bir planım var. Özür yok. D'de sure that sounds awesome. Elbette kulağa harika geliyor. Burada da özür yok. B'de ama özür olduğu için cevabımız Bursa şıkkı. on altı. Which one can be the best title for the table? Hangisi tabloya en uygun başlık olur deniliyor. Tablomuzda neler var? Don't tell lies. Yalan söylemez. Back his friend up. Güvenilir. Güvenir, destek olur anlamında. Be understanding. Anlayışlıdır. Keep secrets. Sırları tutar. Bu neyin özellikleridir? İyi bir arkadaşın özellikleri olacaktır. To be a bad friend. Kötü bir arkadaş olmak için yanlış. Being selfish to everyone. Herkese e, bencil olanlar için deniliyor. Bu da yanlış. Traits of a true friend. Doğru arkadaşın davranışları, özellikleri. Evet, bu doğru olacaktır. Buradaki en uygun başlığımız bu olabilir. D'ye de bakalım. Traits of an unreliable, unreliable friend. Güvenilmez arkadaşın davranışları, özellikleri. Bu yanlıştır. Burada doğru arkadaşın, güvenilir arkadaşın özellikleri verildiği için cevabımız C şıkkı. on yedi. I never get on well with Mary because ben Mary'e güvenmem çünkü we have similar likes and dislikes. Biz benzer şeyleri beğeniriz veya beğenmeyiz. Yanlıştır. Bu bir güvenmeme sebebi değildir. She always keeps my secrets. Benim sırlarımı tutar. Bu da güvenme sebebidir ama biz burada güvenmiyoruz. Yanlış. We often argue with each other. Biz birbirimizle kavga ederiz, tartışırız. Evet, bu güvenmeme sebebi olarak gösterilebilir. D'de de she is like my sister. O benim kız kardeşime benziyor. Bu da alakası olacaktır. Bir güvenmeme sebebi değildir. O yüzden cevabımız C şıkkı. on sekiz. Bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı soru soruluyor. Sorumuz what type of music do students like most? Öğrenciler en çok hangi müziği sevmekteler diye soruluyor. Okuyalım. In our classroom, bizim sınıfımızda everybody likes listening to different types of music. Farklı müzik türlerini herkes sevmekteymiş onların okulunda. Five of them like classical music. Bunlardan beşi klasik müziği sevmekteymiş. Eight of them like rap music. sekizi rap müziği sevmekte. And eight of them like rock music. sekizi rock müziği sevmekteymiş. Twelve of them like heavy metal. on ikisi ise heavy metal'i sevmekteymiş. Buna göre en çok hangi e, müzik türü sevilmekte diye bakacak olursak on iki kişi sevdiği için heavy metal'i en çok heavy metal sevilmektedir. Cevabımız D şıkkı.
on dokuzuncu ve yirmi soru, yirminci sorularımız için bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı sorular soruluyor. Öncelikle metnimizi okuyalım. Jennifer Lopez is one of the most successful singers in the world. Jennifer Lopez dünyadaki en başarılı şarkıcılardan birisi. She always gets up early in the morning. O sabahları erken kalkar. She has breakfast and read a newspaper. O kahvaltı yaparmış, gazete okurmuş. Then she does exercises. Egzersiz yaparmış. After that, bunlardan sonra she has, she has lunch at on iki on beş, yani bunu okuyacak olursak it is a quarter to a quarter past twelve şeklinde söyleyebiliriz. on iki on beş veya direkt twelve fifteen şeklinde de ifade edebiliriz. Ardından she never has fast food because she likes eating healthy food. O asla fast food yemek, yemeği yemezmiş çünkü o sağlıklı beslenmeyi sevmekteymiş. She usually goes to studio to work on her new songs. O yeni şarkıları için genellikle stüdyoya gidermiş. She stays there until eight o'clock. She gives importance to her life. Burada da arkadaşlar orada saat sekize kadar kaldığından bahsedilmekte ve o hayatına önem vermekteymiş. She thinks that a regular life brings successful. Sürekli bir hayat, düzenli bir hayat ona göre başarı getirmekteymiş. Buna göre sorumuza dönecek olursak. Which question does not have an answer in the text? Yukarıdaki metinde hangi sorunun cevabı yoktur deniliyor. A'da does she eat healthy food deniliyor. Yani o hmm, sağlıklı yiyecekler yer mi diye sorulmakta. Evet, doğrudur. Sağlıklı yiyecekleri tercih edildiğini e, söyleyebiliriz. Şuradan da görüldüğü gibi. O yüzden bu sorumuzun cevabı var. What are her favorite songs? Onun favori şarkısı nedir? Yanlış. Öyle bir şeyden bahsedilmiyor. Cevap alamayız. What time does she have lunch? Saat kaçta öğle yemeği yapar? on iki on beşte yapıyormuş. Bunun cevabı da var. Where does she go to work? Nereye gitmekteymiş? Stüdyoya gitmekte çalışmak için. Ama bunda cevabı varken B şıkkındaki sorumuzun cevabı yoktur. yirminci ve son sorumuz. According to the Jennifer Lopez, she is successful because nokta nokta. Jennifer Lopez'e göre o başarılı. Neden? Çünkü she always works in the morning. O genellikle sabahları çalışırmış. Yanlış. She gets up, gets up late in the mornings. O sabahları geç kalkarmış. Bu da yanlış. She gives importance to her daily routine. O günlük rutinine önem verirmiş. Evet, doğrudur. Bu yüzden başarılıdır. Çünkü bakın sonunda ne demekte?
Regular life yani düzenli bir hayat başarı getirir demekte. O yüzden de cevabımız C şıkkı. D'ye de bakalım. She never eats healthy food. O sağlıklı yemekler asla yemez. Yanlış, zaten sağlıklı beslendiğini söylemiştik. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gözetebilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarını kanalımıza bulabilirsiniz. Ayrıyeten her sınıfın, her dersin, her yazılısını da nerede bulabilirsiniz? Yazılıdayım nokta net adresimizde bulabilirsiniz. Oradan dilerseniz kendiniz de pratik yapabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kaç aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın.